Fonksiyonlarda uygulamalar ikinci videomuz. Fonksiyonun pozitif veya negatif değerler aldığı aralıklara bakalım. Şimdi arkadaşlar grafiğin baktığımız zaman arkadaşlar x ekseninin üstünde mi altında mı? Bu bizim için çok çok önemli. Bakın eksi sonsuzdan hatırlayın x ekseninin solu eksiydi. Eksi sonsuzdan a'ya kadar olan kısımda herhangi bir x değeri için bu aralıkta a da dahil olmak üzere eksi sonsuzla a arasında olan değerler için bakın bu fonksiyon x eksenin üzerindedir ve artan olarak söyleyeceğiz. Pozitif değerliktedir. Artan demeyelim, özür dilerim. Pozitif. Artanlık farklı. Artanlığa geleceğiz. Bakın B ile C aralığı da x eksenin üzerinde kaldığı için pozitiftir. Şöyle yapalım. Bu aralıkta da herhangi bir x değeri atıyorum B eksi 1 C 1. Mesela buradaki 0 değeri için pozitiflik sağlar ya da 0.1 0.2 değil mi? İlla tam sayı düşünmemek gerekmekte. Bir de D'den sonsuza doğru artı sonsuza doğru da alacağımız herhangi bir x değeri için bize nereye götürecektir arkadaşlar? Harikasınız. Pozitif değerliklere götürecek. Pozitif. Peki hocam diğer aralıklara baktığımız zaman AB aralığına ya da <clears throat> CD aralığına bu aralıklarda durum ne? Durum şu. Bakın arkadaşlar buradaki herhangi bir değeri aldığınız zaman A ile B arasında atıyorum şuradaki burasını eksi 1 olarak kabul edelim. Buraya da eksi 4 mesela. Eksi 2 aldığım zaman karşılığı eksi 1. Ne olmuş oldu? Negatif değerlikler olmuş oldu. C ile D'ye de bakın mesela 1 ile 3. Buradan 2 değerini aldığımda karşılığı eksi 4 gelmiş. Ha, bu da negatiftir. Demek ki arkadaşlar bu aralıktaki sayılar da bizler için ne olacak? Negatif olacak arkadaşlar. Yani buradaki kıstasımız şu. X ekseninin üstündeysen artısın kardeşim. X eksenin altındaysan eksisin. Kapattım elimle. X eksenin üstünde olanlar buradalar. Yani şuralar 6. X eksenin altında olan yerler şuralar eksi. Var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı olayın mantığı? Güzel. Bununla ilgili bir tane sorumuz gelecek bir sonraki videomuzda. Ona bakalım. Anlayıp anlamadığımızı test.